Bugün günlerden antibiyotik.
Antibiyotik, antibiyotik, eldiveni.
Antibiyotik.
Yani festival alanı diye her şey serbest mi? Mecbur takacağız. Lezzet, lezzet gel abi.
Yeşil de yakışmış ha.
Dönercilerin fıstık şeyi olmuş. Ne, dönerci fıstığı mı diyorlar?
Kesiyoruz abi. Kesmeyi de unutmuş ocak otomatik olunca dükkanda.
Tabii makine artık kesiyor ya abi. Özellikle kızarmış yapalım ki şöyle kameranın önünde. Kamera açık ya.
Sıvı yağ nerede?
Sıvı yağ mı?
Ay pardon ya. İkidir, ikidir dilim şey oluyor ya.
Şerbet, şerbet. Sıvı yağ nedir güzel abim bak. Sen bu kaşığı hatırladın mı? Tepsinin içinde.
Bütün kiri pisliği pardon lezzeti.
Pişmiş soğan, maydanoz karışımı, sarımsak sosu. Şöyle attın abi. Az pul, az pul biberi, az kimyon.
Birazcık antibiyotik işte. Şerbet de geldi.
Şerbeti az oldu.
Bu ne böyle?
Antibiyotik işte. O tam kızarmış yeri kalsın kamera. Kamera diyor.
Kamera açık ya, kızarmış yeri kalsın.
Buraları katmayacağız değil mi?
Bunların hepsini koyacağım videoya.
Fıstıklı ustanın elinden fıstıklı döner.
Fıstık gibi döner, hadi bakın.
Ha.
O da ne öyle? O acı değil mi?
Yok abi ne acısı ya?
Senin acı yemen yasak ha.
Evet yasak.
Allah babam beni dövecek en son.
Bunu ben ısıtmayacağım çünkü ben yiyorum.
Koy abi, sar abi.
Döner bizim işimiz. Döner bizim işimiz.